Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane silgiyi deneyeceğiz. Silgimiz hop geldi. Şöyle bir silgi arkadaşlar. Kamerayı daha düzgün tutayım. Görün. Şöyle ışığa geçelim arkadaşlar. Şöyle bir silgi arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz, biliyorsunuzdur umarım. Şimdi ben bunu açacağım. Ben bunu da hemen açayım. O sırada benim kedim e, yatağımı delik deşik etmeye çalışıyor. Ben de yakında onun yatağını delik deşik edeceğim. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Oha. Sanki evde bir ayı besliyorum lan, yuh. Evet arkadaşlar. Aa, çık. Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Ha, çıktı. İyi, şunun tipe bak. Çok güzel bir silgi. Dışı böyle görünüyor. Acaba içi de öyle mi? Hemen test edip geliyorum. Kağıt alıp geliyorum yani. Evet, evet arkadaşlar. Kağıdımızı alıp geldim. Şimdi boyuyoruz kağıdımızı. İnce ince. Kalın değil. Ben kalın kullanmıyorum. Evet, başlıyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar yük oldu. Yük oldu. Resmen yük oldu. Bakar mısınız? Yok oldu. Artık yok. Mükemmel bir silgi. Bu silgi on üzerinden onda on puanımı aldı arkadaşlar. Şunu çekelim. onda on puanımı aldı kesinlikle. Kesinlikle almalısınız. Ben bunu Teddy'den aldım. İnova iki'de yaşayanlar bilir. Hadi herkese öptüm. Bay bay.